Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde bir uygulama yapacağız. Şu ana kadar neler öğrendik? İşte container fluid, container arasındaki farkı öğrendik. Sonra nasıl row oluştururuz, nasıl column oluştururuz, nasıl iç içe nested grid yapısı oluştururuz. Bunların hepsini gördük. Şimdi bu dersimizde bunları kullanarak bir uygulama yapacağız. Azıcık çok ufak bir CSS dokunuşla yapacağım tabii ki. En yukarıda bakın navbarımsı, şu anda navbar demiyorum, navbarımsı bir yapı var. Olduğu gibi kaplıyor burayı. Ve hemen aşağısında bir container yapısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu dörde ayrılmış. İçerisinde de textler yer alıyor. Hemen altında üsttekine göre daha büyük bir row'umuz var. Ve bu row'da ikiye ayrılmış. İki tane kolona ayrılmış arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Şimdi ben yeni bir HTML sayfası oluşturdum. Uygulama.html diye. Ve body'nin içerisi bomboş arkadaşlar. Ve tarayıcım da her zaman olduğu gibi sağ tarafta. O halde işlemimize başlayalım. Şimdi ilk olarak en yukarıyı yapacağım. Bakın burası container fluid yapısında. O halde container fluid'in içerisine tek bir tane kolon tanımlayacağım arkadaşlar. Bir row'un içerisinde bir tane kolon olacak ve bunun da 12'nin hepsini kaplayacak. O halde bu işlemi yapalım. Diyorum ki div nokta container fluid'ti benim class'ımın ismi. Container fluid. Şimdi eğer class'ı biliyorsanız arkadaşlar direkt yazabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız mesela şöyle göstereyim. Div işte class dediniz. Tam emin değilsiniz. O kadar hakim değilsiniz mesela. Container yazdınız, gelip bu alttan seçeneklere bakabilirsiniz. Yani bazen hatırlamadığınız yerlerde, çünkü bu sette çok fazla ayrıntı var. Hatırlamadığınız yerlerde bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da bir dipnot olarak kalsın. Şimdi container fluid'in içerisinde bir tane row tanımlayacağım. Ve bunun içerisinde de col md 12 olacak. Row tanımlama işlemini yapalım. Div nokta row diyorum arkadaşlar. Ve bunun içerisinde div nokta col md 12 bir class'ımız olacak. Tüm kolonu kaplamış olacak bu. Ve içerisine text'imi yazıyorum. Şimdi kaydettim. Tarayıcımı bir güncelleyeyim, bakayım ne olacak. Yani kapladı mı kapladı mı ben buradan göremiyorum. Bunu görmenin en güzel yöntemi ne? Bir background color vermek arkadaşlar. Şöyle gelelim. BG mesela warning diyelim. Bir kırmızıyla kaplasın burayı. Pardon, sarıyla kaplasın. Full kaplamış oldu gördüğünüz gibi. Fakat ben de uygulamamda yükseklik olarak biraz daha fazla istiyor. O halde ben bunu nasıl yapabilirim?
Tabii bir height vererek bu işlemi yapabilirim arkadaşlar. Row'a bir inline CSS vereceğim. Style diyorum. Bunun height'ı işte örneğin ne olsun? 80 piksel olsun. 80 piksel olsun. Kaydettim. Ve gördüğünüz gibi gayet büyümüş oldu. Şimdi ilk kısmı hallettik. İkinci kısımda ne var? Container yapısının içerisinde 4 tane kolonum var benim. Bunu yapalım. Bunu sağ tarafa alıyorum. Şimdi ilkiyle işimiz bitti. İlkiyle işimiz bitti. Ben bir alt satıra ineceğim. Bunu da BR etiketiyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. BR'nin kapanışını da verdim. Sonra bir div container yapısı oluşturacağım. Bunun içerisinde 4 tane vardı. O halde bir class row'umu oluşturayım arkadaşlar. Div class row oluşturuyorum. Ve içerisinde 4 tane col md 3 oluşturacağım. Çünkü neden? 4 tane kolona ayrıldığı için. Div nokta col nokta md nokta 3. Eğer 3 tane kolonum olsaydı benim col md 4 oluşturacaktım. Neden arkadaşlar? Toplam 12'ye tamamlıyoruz. Çarpı diyorum. Bundan 4 tane oluşturacağım için 4'e basıyorum. 4 tane oluştu. Şimdi içerisine textlerimi giriyorum. Şöyle kopyalayalım. Daha hızlı olsun. Textlerimi yapıştırdım. Kaydettim. Ve yeniliyorum. Yine ne kadar kapladığını şimdi MD zaten medium boyuttan olduğu için evet. Hangi alanı kapladığını göremiyorum şu an. Bunu görmenin en güzel yolu ufak egzersizler için bir background vermektir arkadaşlar. Örneğin bu BG primary olsun. İkinci BG warning olsun. Üçüncü işte BG secondary olsun. Dördüncü de BG ne olsun? Aklıma bir şey gelmedi. Dark olsun arkadaşlar. BG dark olsun. Okey. Kaydettikten sonra burayı da yeniliyorum. Evet, gayet güzel. Text de görünüyor. Gayet güzel. Şimdi uygulamamda yükseklik vermemi istiyordu. Ve gördüğünüz gibi birinciden daha büyük. Height'ı daha fazla. O halde 80 pikselden daha fazla bir değer vermem lazım. Çünkü buraya 80 piksel vermiştim. O halde arkadaşlar geliyorum. Buradaki row'a bir inline CSS vereceğim. Height değerini örneğin 120 piksel veriyorum.
Style dedik. Height 120 piksel olsun. Kaydettim ve yeniliyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Bir alttaki ikiliyi de yapalım. Daha sonra bunları biraz ayıracağım birbirinden. Bir alttaki ikiliyi de yapalım. Burayı olduğu gibi kopyalıyorum. Kaydettim. Ve buraya yapıştırdım. Şu BR'yi de kopyaladım. İki row arasında boşluk olması için, yani iki satır arasında boşluk olması için BR'yi altına koydum. Şimdi yeniledim. Bu da gelmiş oldu. Bizim yapmamız gereken iki tane kolonumuza sahip olmak arkadaşlar. Bu sebeple colM'de 6 diyorum ki 6 6 12 yapsın, 2'ye bölünsün. Okey. Yenilediğimde çok güzel. Evet, şu 2'yi de yaptık arkadaşlar. İkili görünümü. Fakat biraz daha arttırırsam bunu, örneğin 160 piksel daha iyi olacaktır. Yenilediğimde, yani şimdilik bunu yapmamız yeterli. Zaten bunlar ayrılmış uygulama olarak yapacağız arkadaşlar. Web sitesi yapacağız. Dolayısıyla şimdilik yeterli. Öğrendiğimiz kısımla ilgili ufak bir uygulama yaptık.